Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile de karşınızdayım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün koyunları dışarı çıkardık. Kardeşim dışarı çıkardı. Kuzuları da tabii ki ayırdık. Bunlar gitmedi. Ben önlerine ot attım. Gördüğünüz gibi maşallah. 3-4 tanesi diğerlerinden büyük. Onlar ot yemeye başladı. O yüzden onlara ot attım. Gördüğünüz gibi. Gel. <laughs> Arkadaşlar bir tane koyunumuz, onu dışarı çıkarmadık. Ayrı bölüme ayırdığımız bir koyunumuz vardı. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi o bölümü biz söktük. Bir tanesini kabullenmiyordu koyun. Tam olarak da kabullenmiş değil ama biraz olsun kabullendi. Yani arada sırada emziriyor. Şu an kendi halinde bıraktık. Kuzularıyla daha iyi alışsın, kaynaşsın diye onu dışarı çıkarmadık. O şu anlık burada biraz duracak birkaç gün daha. Gel, gel oğlum, gel, gel, gel. <laughs> Gel. Arkadaşlar bu kuzumuzun annesi hastalandı. O yüzden veteriner çağırmıştık. İğne vurdu. İğne vurduğundan dolayı annesini veteriner emmesin dedi. Sütü iyi gelmez, zehirlenebilir diye. O yüzden biz bu kuzumuzu biberonla besliyoruz. Gündüzleri buraya getiriyoruz. Geceleri de akşamları da eve çıkarıyoruz. Sobanın kenarına, orada büyüyor. <laughs> Oğlum gel, gel. Uy, gel, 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 gel. <laughs> İyi. Erkek bu kuzumuz arkadaşlar. Maşallah. Her geçen gün büyümeye devam ediyor. Günde 4 öğün, evet 4 öğün biberonlu süt veriyoruz. Büyümeye devam ediyor. Büyüyecek inşallah. Arkadaşlarıyla kaynaşmıyor pek. Onlara yabancı. <laughs> Bizim yanımıza geliyor hemen gördüğünde. Bize takılmayı seviyor.
<laughs> Hadi oğlum sen de git. Hadi arkadaşlarına git. Hadi arkadaşlarına takıl. He? Şşt. Şşt. Gitmeyeceğim mi? <laughs> Çünkü kurban olduğum. Onlar ot yemeye devam ediyor arkadaşlar. Bazı kim bazısı da yatmış. Hadi oğlum sen de git. Tamam gitme sen. Burada kal. Benimle kal. Tamam. Evet, bugün böyle arkadaşlar. Akşama doğru koyunlara gelecek. Büyük ihtimal erken de gelebilirler çünkü kuzuları için. Kuzularını özlerler, dayanamazlar. Erken de gelebilirler. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Düşüncelerinizi, görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum inşallah. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı, bol, bereketli kazançlar.